Sen çok farklı birisin Gani ya.
Nasıl farklı?
Ya ne bileyim, çok duyarlısın, anlayışlısın.
Yok canım.
Gerçekten. Hem çok duygusalsın hem de çok olgun.
Hep kendi başıma ayakta durmaya çalıştım da ondandır.
Senin yanında kendimi acayip rahat hissediyorum ya.
Öyle mi?
Evet. Çok da naziksin.
Bir çay daha içer misin?
Olur.
Şunlara bak.
Bir çay alabilir miyiz?
Oo, Hüner Hanım. Demek buralara takılıyorsunuz artık. Ne oldu ya? Selam da mı yok? Eski dost. Düşman olur mu Hüner? Hı?
Hadi kalkalım Gani. Geç oldu, işe geç kalacağız.
Ne oluyor? Bu partide tanıştığımız arkadaş değil mi?
Boş ver, kalkalım.
Adı Gani mi? Baban çok aramış mı arkadaşım bu ismi ha? Şule'nin partisine de getirmiştim bunu. Yememiştim o zaman ama.
Yusuf! Terbiyeli ol biraz, terbiyeli.
Oy oy oy. Vahşi panter. Çok korktum. Bununla mı kıskandıracaksın beni ha?
Ne diyor bu ya?
Gani dur, yanlış anladın. Bu salağa bakma sen.
Bırak beni.
Gani! Gani! Gani dur bir dakika. Gani terbiyesizin teki bu ya, aldırma ona.